Link gösterme. Kemal bunu yapabilecek mi?
Dur dayı sıkıntıya vermeyin bak ve göstereceğim şimdi yanlışlıkla.
Bence yapar. <laughs> Tamam tamam hadi. İzle.
<clears throat> Nice.
Devamı farklı geçme.
Ne? Ne?
Oo!
İnşallah seninki dilde gelecek ayarı vereceğiz arkadaşlar <laughs> Efe'yle.
<laughs> Kemal onu bir daha yapsana Kemal. Kemal. Açsana onu bir.
Ali soru işareti.
Kemal. Yine açıyor yine aynı.
Arkadaş oğlum Cyber'ın Cyber'ın özellik kamera görüntüsünü bilmiyoruz lan Cyber.
Oğlum ben B B L'de değilim. Ben değilim B B L'de ben.
Baba ben cidden bu arada Cyber'ı bilmiyorum.
Kemal şunu bir daha açsana bu arada.
Cyber'ın görüntüsü yok arkadaşlar şu an elimizde. <laughs> Gelince o güncelli bir şekilde. Nice bu arada.
Bu arada şeyi bir daha izleyelim mi?
Bu arada bir şey soracağım.
Efe Uygaç Seninki ayar veriyor.
Oğuzhan da Ankara'nın yerine Kahraman Karadeniz'e Hayır.
Oraya kahraman. Oğlum şu giriş ne güzel. Yayın başlıyor diyor ya.
Hashtag Ali'ye ne oldu?
Oğlum bana da böyle yeni yayın başlıyor ekranı be Okan abi. <laughs> Bizim yayın başlıyor iki yıl önceki be. Babam diyor ki ben de link attım, ben de katılayım bu yarışa. <laughs> Baba bu öyle bir şey değil baba. Babam ne attı oğlum? <laughs> Yarış diyor ya bir de. <laughs> İzlerken çekmiş kendini, yarış diyor ya bir de. Yemin ediyorum var ya, babamdan enteresan bir çara.
Kemal.
He.
Şu şeyi bir daha mı izlesek? Efe Uygaç Serhoş Seninki ayar veriyor.
Gol be! Ozan Tufan be!
Yunus sana ne oluyor oğlum arada bir ya?
Bak
Sen kafayı yedin he.
Ha, kanka kırk altı dakika olmuş
Genele attım ben burada.
Buradan Emre, buradan Emre bir kalpleri almıştı.
atalı.
Ee, şimdi şöyle ki.
Bir Jirox, bir Jirox'un linçini burada.
Ya hayır ya, hayır ya. Onun linkini yapmayın ya, yapmayın ya.
Oo. Of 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 of.
Arkadaşlar fark ettiyseniz benim pahalı hiçbir şeyim yok. Buraya koymaya değer hiçbir şey bulamamışlar.
Ya of ya.
Of of Jirox.
Oha lan. Ulan üç yüz elli bine
Bir şey diyeceğim. Cantosu'nun yorumunu okusana. Cantosu'nun yorumunu okusana. Kardeşim benim bak ne yazmış.
Jirox kardeşim her şeyin hakesini ediyor da A Q buna da iki bin beş yüz vermezsin demiş.
<laughs> Harbiden adam doğru söylüyor.
Bunu bir de Jirox ilk çıktığı gün aldı üç bin beş yüze.
Bunu bir de Eray diyor ya. Bunu bir de Eray diyor ya. Eray'ınkini açsana bir Kemal.
Ne amına ben ne almışım?
Ulan bu çocuğun ama bir şey diyeceğim gerçekten yani.